Arkadaşlar merhabalar. Ankara çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Program güzel. Gene bulmaya da getirmeye çalışalım. Elimden geldiğince de tek at önermeye çalışacağım. Hemen hemen her yarışta gene Ankara'da. Beklentim olan atlar. Örneğin birinci koşuyla da başlayalım. Handikap 16, handikap 1, mesafe kısa. Bu şartı hani grup içerisinde en uygun Ahmet Çelik'in favori atı 2 Luxor Boy'un kazanması normal sonuç. Bazen gitmiyorlar şarttan dolayı da birinciliğe gitmeyebiliyorlar. Ahmet Çelik lütfedecek, bir de atın üzerinde çalışacak beyefendi. Yani Gazi olsa neyse de. 1, 5, 4, 3 gibi atlardan sürpriz yarış gelir. Bunları ayrımsız yazmanızı da tavsiye ederim. Ya da tuttuğunuz bir at varsa ekleyiniz. 2'nin normalde tek olması gerekir. AGF doğru. Buna itirazım yok. İkinci koşu handikap 14, handikap 1. Burada da 5 Inzaghi net bir şekilde yarışı kazanması gerekiyor. Rakip bulamadım. Kalan grupta da 1 ön plana çıkar. 5 arkasına da 1'in girmesi gerekiyor. Bir de yüksek AGF var. Hani 5 çok kötü koşmalı. Samimi söylüyorum, 5 nolu maiden atı. Bence maiden atı değil. Ama çok kötü koşturulmalı ki diğer atlar bir başta şanslı kalsınlar. 5-1 bekliyorum ben burayı. Üçüncü koşu satış 2, 4 yukarı Araplarda 10 yaşlı. Ahmet Çelik olmasa tek atacağız da Ahmet Çelik ben sevmem biliyorsunuz, böyle satışlarda, düşük ikramiyeli yarışlarda Ahmet Çelik öyle çok üzerinde atın üzerinde çalışmaz. Çok güvenmiyorum, o yüzden 6 Bekir abiyi ilave etmenizi tavsiye ederim bu koşuya. 6-2-2-6 yeriniz varsa Kurtoba satış yarışıdır. 3 nolu safkanı da ilave edebilirsiniz. Bu da Müslüm Çelik'te. Hani diğer atlar artık bundan sonrası varsa gördüğünüz. Bir de biraz AGF var. Öncelik bu 6-2 sonra 3'ün. Dördüncü koşu altılı başlangıcı. Gene tek olur vaziyette start alan ve kazanması gereken safkan 8 taş ucu. Bu at ilk ayaktan risk edilebilir. Çifteler için kullanılabilir. Yani illa altılıda tek atacağız diye bir durum yok. Çifte ikililer için kullanın arkadaşlar. 8'in burayı kazanması gerekir. Yabancı da değil, gene Çeliklerde. Sürprizini, bombasını 7 Mir Kartalı koşar. Tek atmıyorsanız herhangi bir atı ya da 8'i 7 Mir Kartalı'nı mutlaka yazın. İlk ayak sürpriz atı budur. Sonrası zaten AGF ya da tuttuğunuz at takip edebilirsiniz diyeceğim. Beşinci koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler. Burada faul bir safkan var. Bu da beşli ayağında AGF. Normalde 4 mesafede istiyor atı gördüm. Gayet de güzeldi. Maşallahı var. 4 normalde kazanır, tek olabilir bakın bu da.
Çifteler için değerlendirilebilir. Eksik koşar gene bilmiyorum artık. 1, 2, 7 nolu safkanlar. Öncelik bunlardan biri devreye girer. Normalde 4 kazanır vaziyette duruyor. Maiden'ları çözemiyorum. Arapları hiç çözemiyorum. Biraz İngilizlerde at görüyoruz. Hani maşallah diyoruz bazı atlara. Kimi zaman çıkıyorlar, kimi zaman çıkmıyorlar ama gördüğüm 4 nolu safkanın iyi bir at olduğu faul bir safkan. Faul safkanlar maiden'larda durmaz çıkarlar. 6. koşu kısa vade handikap 22, handikap 1'de mesafe kısa olmasına rağmen burada 8 Galibeysiz oyun yapmayınız. Tek olacaksa Galibey 8 arkadaşlar. Bu Apranti ile başarılı bir yarışı var. Aynı yarışını tekrarlarsa kazanır, tek olur. Burası handikap şart ayarlı koşudur atlar için. At sahipleri için özellikle. Sürprize açıktır. Bir genelde ikinci çıkar, tek atmayınız. Ama yazınız. İşte kötü koşuyor 5 ihtimallidir örneğin. Onları göstermek için işaretledim. Yoksa plasesi 8'deki ya da rakibi 4 Janakoa olabilir. İkinci at olarak öncelikle 4'ü önereceğim. Sonra artık tarayınız arkadaşlar. Yani. Zor bir hale gelir. 8 ve 4'ten sonrası. Janakoa. Burada işaretini yapayım. Ama 8'i kazanmalı ve tek olmalı şeklinde bekliyorum. Şarta da en uygun safkan o. 7. koşu şart 4. Burada 1. Şart 4 3 yukarı İngilizlerde. Kayıp koşu gelmezse, bu çok önemli bu cümle. Kayıp koşu gelmezse, tabela koşusu gelmezse 1 kazanır. AGF doğru. Ya bu 92 handikapı babasının hayrına vermediler. Boşuna da almadı. Bu tip atlar bu şart 4'lerde tabelaya koşuyorlar. Çok sinir bozucu oluyor. AGF çıkıyorlar ve tabelaya koşuyorlar. O zaman da herhangi bir at geliyor. Bu herhangi bir at %2'lik üçlük at da olabiliyor. Hani plasesi de olabiliyor. O kadar. Yani anlatmak istediğim durum bu şart 4'te. Normalde bir mesafe 1000 metre olsa, sürat yarışı olsa da geçilmemeli yarışları var fazlasıyla. KV9'dan geliyorsunuz. Çok bu cümleyi kurmamın sebebi ya tuzak kuruyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil yani. Apranti indirimi. Gerek yok apranti indirimine. 60 kilo da olsa 1000 metrede kazanır. Kalkıyorlar. Hepimiz görüyoruz bu atı. Tek atıyoruz. İstemediğimiz şeyler. Böyle bir durumda 7'yi mutlaka yazınız. Plasesi. AGF takip ediniz arkadaşlar. Yalnız hani sürprizin gelme ihtimali de var şeklinde söyleyebilirim. Birden art niyetli yarış geldiğinde. Açık açık belirtmem gerekiyor. 8. koşu kısa vade 6 dişi 4 yaşlı Araplar. Burada 3 at var. 1-6 ön planda, biri mutlaka yazınız. Favori zaten.
6 ciddi rakip olacaktır gene şekli apranti indirimiyle. Müslüm Çelik'te de 4 var. Geçen yarış kazanırken iyiydi. Bunların arasından birinci çıkmalı. Ve KV6 şart ayarlı, şart ayarlı koşarlarsa da biri geçmezler kazanır. Hani çifte bahisler için bir nolu safkan favori, bende de favori. Tek olacaksa 1. 9. ve son koşu şart 4 dişi 3 yaşlı Araplar. Burada 2 at önereceğim. Bir yüksek AGF. Buna itirazım var. 2 eylemciyi kurgularınızda mutlaka bulundurunuz. Normalde bu yarışın hakkı 2 nolu safkandı. 2-1. Öncelik 2-1. Sonra dişi Araplarıdır. Şart 4 dişi Arapları. Bu ikisi de gitmez olmaz. Yani bir şeyler olur daha doğrusu diyeyim. Yarıştır Arap atları çünkü elde kalırlar. Hani at sahibi der ki benim atım kesin kazandı. Kesinlik yoktur Arap atında. Son yüzde elde kalır at patlar. At sahibi de bilmez yani. 3, 4, 7, 6 gibi atlardan tercih ediniz. 4, 6 buranın sürpriz atları çıkıyorlar. Kaysbertler. Kaysbertler her zaman tehlikelidir Arap atları yarışında. O yüzden sürpriz. 2-1. Sonrası tercihen tabii sizlere bırakacağım attan. Normalde 2-1. Bu iki attan birinin kazanması gerekir. Daha normali 2 kazanır. Gene bütçelerinizi aşmadan kurgu yapmanızı ısrarla tavsiye ederim. Şans kurguları yapın. Denk geldiği zaman inanın gelir. Yani ufak rakamlara da çok kolay gelir. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.